Kermeste kendileri de vardı. İşte bu yönüyle son olarak orada görüştük. Rabbim inşallah cennette buluştursun Allah'ın izniyle. Biz Ramazan abiyi ne kadar anlatsak azdır. Yani onun kişiliği gerçekten çok renklidir. O sadece bir kültür ve eğitim alanında değil, aynı zamanda Eskiçi Türk Birliği'nde de yöneticilik başkanlık yapmış. Dede Öğretmenler Birliği, Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği'nde de yöneticilik yapmış ve her sahada ilk safta yer almıştır. Bunun yanında lenceperlikle de uğraşmıştır. Bunun az karpuzlarını yemedik. Allah razı olsun. Ve halen arıları vardır. İşte dün itibariyle hepsini bu dünyada bıraktı. Artık bizi bırakması, Allah'a gitmesi burada geride bıraktığı güzel eserleriyle anılacaktır. Biz onu gerçekten hayırla anıyoruz. Gerçekten o bizi, yani bize kiminle sohbet ettiyse o karşısındakine güven veren ve karşısındakine hep böyle pozitif enerji veren bir insandı. Ben bu vesileyle kendisine tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Burada tabii Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği'nden temsilcilerimiz, başkanımız var. Aynı zamanda Eskiçi Türk Birliği var. Kendisine, kendisini daha yakın, daha çok e, sizlere anlatacaklar. Bir de bu vesileyle bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan, acılı ve üzüntülü ve sevinçli günlerimiz, günlerimizde her zaman yanımızda olan ana vatanımız Gümülcine Türkiye Cumhuriyeti Gümülcine Başkonsolosumuz Sayın Aykut Ünal Bey de aramızda ekibiyle beraber kendilerine de ve buraya katılan herkese aile adına şükranlarımızı arz ediyoruz. Çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun hepinizden. Öncelikle Ramazan abiyi anlatmak üzere eski Türk Birliği Başkanı olarak bunu anlatmak üzere şimdiki başkanımıza takdim ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam, Sayın Müftü Yardımcım. Sağ olun, var olun. Öncelikle Ramazan abimizin kıymetli eşi Mümine ablamız, değerli evlatları Doğan ve Fatih, kıymetli Sünnetçi köylü soydaşlarım, Ramazan Bey'i, Ramazan Duban'ı çok seven onun yakınları, arkadaşları, dostları, sevenleri, Sayın Başkonsolosum, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, eski belediye başkanlarım, Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği Başkanım, diğer azınlık kurumlarımızın yöneticileri, temsilcileri, hepimizin başı sağ olsun.
Ramazan abimize, Ramazan Duban'a Allah'tan rahmet diliyorum. Müftü yardımcım çok güzel bir şekilde anlattı, özetledi gerçekten. Ben onun üstüne birkaç söz söylemek isterim. Ramazan abi çok yönlü bir insandı. Bir eğitimciydi, bir öğretmendi her şeyden önce ama o çok sevdiği öğretmenlik mesleğini iki azınlık ortaokul ve lisesinde yapamadı, gerçekleştiremedi. Ama çocuklarımıza, gençlerimize dersler verdi, kurslar verdi. İskeçe Türk Birliği bünyesinde yaptı bunu. Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği bünyesinde yaptı. İskeçe merkezde yaptı. İskeçe Dağ Kolu'nda yaptı. Gümülcine'de yaptı. Farklı yerlerde yaptı. Bir öğretmen, bir eğitimciydi. Aynı zamanda bir çiftçiydi. O ilk serayı nasıl kurduğunu bir hikayeyle, bir yazıyla anlattı. Ve bu yazısını da gerek gazetemizde gerek diğer basın yayın organlarımızda anlattı. Yetmedi, kitap yazdı. Şiir kitabı yazdı. Öykü kitabı yazdı. İskeçe bölgesindeki hatim merasimlerini anlatan bir kitap yazdı ve son günlerde de yine İskeçe Ünlüleri diye bir kitap çalışması içerisindeydi. Hatta dün Doğan'la telefonda konuşurken dedi ki Ozan abi, eve geldim akşam bir baktım ki babam elinde kalem kağıda bir şeyler karalıyor, bir şeyler, bir not tutuyor. Ne yapıyorsun baba dedim. Kitap için not alıyorum oğlum dedi. Muhabbet ettik, ondan sonra yattı. Sabah uyanamadı, uyanmadı. Ramazan abi ne kadar güzel bir insandı ki onun sonu da vefatı da böyle güzel oldu aslında. Hiç kim, hiç kendisi de çekmeden ve hiç kimseye de çektirmeden.
Karaoğlan'ın Sulucadere köyünde doğdu. bin dokuz yüz altmış yılında Sünnetçiköy'e ailece göç eden Ramadan Duban, ilkokulu Sünnetçiköy Türk İlkokulu'nda bitirdi. bin dokuz yüz altmış altı yılında başladığı İskeçe Azınlık Lisesi'nden bin dokuz yüz yetmiş iki yılında mezun oldu. bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında askerliğini tamamlayan Ramazan öğretmenimiz, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kayıt yaptırdığı İstanbul Üniversitesi Fizik Matematik Bölümünden bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında mezun oldu. Gümülcine ve İskeçe Azınlık Liselerine tayin olabilmek için müracaatlarda bulundu. Uzun yıllar da ara vermeden bu müracaatlara devam etti. Ramadan Duban bin dokuz yüz doksan yılında Sünnetçiköy Nahiyesi aza seçildi. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin bir yıllarında Batı Trakya Azınlığı Yüksek Tahsiller Derneği'nde yönetim kurulu üyeliği yaptı. iki bin bir iki bin beş yılları arasında İskeçe Türk Birliği'nde başkanlık, as başkanlık ve yönetim kurulu üyeliği görevlerinde bulundu.
iki bin iki yılında Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nın Batı Trakya'daki azınlık ortaokulu ve liselerinde fizik dersi olarak okutulan kitapların Yunanistan şartlarına uygun hale getirilmesi için oluşturduğu komisyonda görev aldı. Ayrıca Dostluk Eşitlik Barış Partisi'nde Genel Başkan Yardımcılığı görevinde bulundu ve Avrupa Parlamentosu seçimlerinde Avrupa Parlamentosu Milletvekili adayı oldu. iki bin on yedi yılından günümüze kadar Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği'nde Denetim Kurulu Başkanlığı görevi yürüten öğretmenimiz evli ve iki çocuk babasıydı. Öğretmenimiz kurumlarımızda hizmet etmenin dışında kurslarda yüzlerce genci yetiştirdi. Ayrıca azınlığımızda hatim merasimlerini anlatan Hatim adındaki kitabı ve Emine adlı öykü kitabı ile Batı Trakya Türk azınlığının kültürüne katkı sundu. Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği camiası adına çalışkanlığı,